Bu video kesinlikle yatırım tavsiyesi değildir. Bilgilendirme amacı ile yapılmıştır. 2024 yılının ilk yarısında Türk Hava Yolları, küresel havacılık sektöründeki güçlü performansını sürdürerek hem finansal hem de operasyonel anlamda önemli başarılar elde etti. Bu dönemde şirket, 330 milyar Türk lirası gibi rekor bir gelire ulaştı ve bu, bir önceki yılın aynı dönemine göre %74 oranında bir büyüme anlamına geliyor. Bu büyüme, hem yolcu hem de kargo taşımacılığındaki artışla desteklenmiş ve şirketin küresel çapta artan pazar payını pekiştirmiştir. 2024 yılının ilk yarısında, Türk Hava Yolları'nın brüt karı 51,4 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Bu, geçen yılın aynı dönemine göre %30 oranında bir artış anlamına geliyor ve şirketin maliyet yönetimindeki etkinliğini gösteriyor. Satışların maliyeti ise 278,7 milyar Türk lirası olarak kaydedildi. Bu dönemde genel yönetim giderleri 6,9 milyar Türk lirası, pazarlama giderleri ise 28,8 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Bu giderlerdeki artış, şirketin genişleyen operasyonel yapısı ve global pazarlardaki varlığını artırma stratejisinden kaynaklanmaktadır. Türk Hava Yolları'nın esas faaliyet karı, 20,3 milyar Türk lirası olarak kaydedildi. Bu rakam, önceki yıla göre %5 oranında bir artışı ifade ediyor ve şirketin operasyonel karlılığını koruma yeteneğini ortaya koyuyor. Yatırım faaliyetlerinden elde edilen gelirler, özellikle uçak filolarının modernizasyonu ve yeni yatırımların getirdiği kazançlarla birlikte 23,8 milyar Türk lirasına ulaştı. Şirketin net dönem karı ise 37,3 milyar Türk lirası olarak gerçekleşti. Bu rakam, geçen yılın aynı dönemine göre %15'lik bir artış anlamına geliyor ve şirketin finansal gücünü ve büyüme potansiyelini net bir şekilde ortaya koyuyor. 30 Haziran 2024 itibarıyla Türk Hava Yolları'nın toplam varlıkları 1 trilyon 233 milyar Türk lirası seviyesine ulaşarak güçlü bir finansal pozisyon sergiledi. Dönen varlıklar 312 milyar Türk lirası olarak kaydedildi. Bu, şirketin kısa vadeli yükümlülüklerini karşılamak için yeterli likiditeye sahip olduğunu gösteriyor. Nakit ve nakit benzeri varlıklar ise 33 milyar Türk lirası seviyesine ulaştı. Bu da şirketin operasyonel esnekliğini artıran önemli bir göstergedir. Kısa vadeli borçlar 331,6 milyar Türk lirası, uzun vadeli borçlar ise 344,5 milyar Türk lirası olarak kaydedildi. Şirketin borç yapısı, hem kısa vadeli hem de uzun vadeli finansman stratejilerinin dengeli olduğunu gösteriyor. Türk Hava Yolları, bu dönemde sermaye yatırımlarını artırarak, özellikle filo genişlemesi ve teknolojik yatırımlar için önemli kaynaklar ayırmıştır. Türk Hava Yolları, 2025 yılına kadar 100'den fazla yeni uçak alımı planlamaktadır.
Bu yatırımlar, özellikle uzun menzilli uçuşlardaki kapasitenin artırılmasına ve düşük karbon emisyonlu uçaklarla çevresel etkilerin azaltılmasına odaklanacaktır. Şirket, Asya Pasifik bölgesinde operasyonlarını genişletmeyi ve Afrika pazarındaki varlığını güçlendirmeyi hedefliyor. Ayrıca Amerika kıtasındaki hatlarını artırarak küresel pazar payını daha da büyütmeyi planlamaktadır. Türk Hava Yolları, 2024 yılında sürdürülebilirlik alanında da önemli adımlar atmıştır. Şirket, karbon emisyonlarını azaltmak amacıyla yakıt verimliliği sağlayan teknolojilere ve daha düşük emisyonlu uçaklara yatırım yapmıştır. 2030 yılına kadar karbon nötr olmayı hedefleyen Türk Hava Yolları, alternatif yakıtlar ve yenilenebilir enerji kaynaklarına yönelik araştırma ve geliştirme çalışmalarını sürdürmektedir. Şirketin sürdürülebilirlik stratejisi, atık yönetimi ve su kullanımını optimize eden projelerle de desteklenmektedir. 2024 yılının ilk yarısında elde edilen bu güçlü finansal ve operasyonel sonuçlar, Türk Hava Yolları'nın stratejik hedeflerine ulaşma yolunda kararlı adımlarla ilerlediğini ve sektördeki lider konumunu pekiştirdiğini göstermektedir. Şirket, gelecekte de büyüme hedeflerine ulaşmak için inovasyon ve sürdürülebilirlik odaklı çalışmalarını kararlılıkla sürdürecektir. Videomuzu beğenmeyi ve kanalımıza abone olmayı unutmayın.